Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz bir yayına daha. Bugün bültende doğru dürüst maç yok. Onun için size iki günlük bir kupon hazırladım. Güzel, içime sindi. Gollü geçebileceğini düşündüğüm maçlar. Bu maçların ilk yarılarında gol bekliyorum zaten. Ee, sizlerden ricam, kanalımız yeni. Abone olarak izlerseniz, beğeni atarsanız, yorum yazarsanız, çevrenizdeki eş dosta da bizi tavsiye ederseniz kanalımızın büyümesi için bunlar harika olur. Bu desteklerinizi bekliyorum. Umarım en kısa sürede kanalımız büyür, daha güzel işler başarırız, ekibimizi daha arttırırız, seçeneklerimizi, tahminlerimizi daha çok arttırır ve size daha faydalı oluruz. Bütün bunları anlattıktan sonra geçelim maçlarımıza. Bugün saat on altıda bir hazırlık maçı var. Hoffenheim, Elversberg. Ee, Hoffenheim üst ligde, Elversberg alt ligde oynuyor arkadaşlar. Tabii bu hazırlık maçı. Hazırlık maçlarının geneli gollü geçiyor. Biz ilk yarısından evin bir golünü alacağız. Oranı bir yirmi üç. Gelelim yarınki maçlarımıza. Yarın saat on yedide Hindistan Ligi'nde Odisha var. Odisha benim takip ettiğim bir takım. Sürekli de gollerini aldım. İlk yarıdan gol olan, ikinci yarılarda da gol olan bir takım. Biz, benim tahminim Odisha ile Mohun oynayacak. Benim tahminim arkadaşlar karşılıklı gollerle üste taşınacak bir maç. Oran da bir altmış altı. Tabii beğenmeyen veya risk almak istemeyen sadece K G alabilir. Tercih K G almak oynamak istemeyenler üst olabilir. <clears throat> Ama ben kuponuma K G ve üst alacağım arkadaşlar. bir altmış altıda onun oranı var. Üçüncü maçımız da Hollanda Ligi'nden saat yirmi ikide başlıyor. Jong P S V ile Ajax'ın gençleri arasında oynanan bir maç. Zaten iki takımı anlatmaya gerek yok. Gollü maçlar geçiriyorlar. İlk yarılardan gol çıkıyor. Ee, bir tarafın üç tane tek başına atacağını zannetmiyorum. Bu maç üstü olacaktır ama tek taraflı değildir. Karşılıklı gollerle üste taşınacaktır. Ben buna da karşılıklı gol var ve üst alacağım. bir kırk üçte bunun oranı var arkadaşlar. Tabii yurt dışından oynayanlar bu, bu maçlara ilk yarı gol da ekleyebilirler. Ee, hatta Hollanda maçında Ajax'ın gençleriyle P S V'nin gençlerinde ilk yarıdan iki tane gol bekliyorum. Hatta şöyle bir önerim olacak. İlk yurt dışında oynayanlar için ilk yarı bir üst seçeneği var. Maalesef bizde yok ama yurt dışında var. Bir üst seçeneği var. Bunu alırsanız arkadaşlar bir gol garanti. İkinci golde de Artıya geçeriz. Tabii bizim kendi iddiamız için konuşuyorum ben. K G V üst alırsa bir kırk üç oranı var. Bu üçünü birleştirdiğimiz zaman yaklaşık üç oran yapıyor arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bugünden saat on altıda hazırlık maçı Hoffenheim Elversberg. İlk yarı evin golü. Yarın saat on yedide Hindistan Ligi Odisha Mohum karşılıklı gol var ve üst. Gene aynı yarın saat yirmi ikide Hollanda Ligi P S V ve Ajax'ın gençleri. Karşılıklı gol var ve üst. üç oran yapar arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Cuma günü tekrardan video paylaşacağım. Kanalıma abone olursanız, çıkmadan önce de bir beğeni ve yorum atarsanız kanalın büyümesi için harika olur arkadaşlar. Sizlerden ricam bu. Kanalımız yeni. Daha bu ikinci videomuz. Umarım başarılı oluruz. Çok da ilerlere gideriz. Sizlerin sayesinde. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.